Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde isimli YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Mal, makam, saygı, sevgi, hürmet, insanların gözdesi olmak gibi birçok özellik istiyorsanız arkadaşlar, sizin için uygun bir zikirden bahsedeceğiz. Bu zikrimiz neymiş? Hemen görelim. Bu zikrimiz arkadaşlar Erbain-i İdrisiye isimli eserde bulunan kırk adet esmanın ikinci esması. Esmamızın manası neymiş? Ey celali yüce olan batıl ilahların gerçek ilahı ya ilah. Şimdi faziletimizi bir isterseniz anlatalım. Yüksek makam sahiplerinden biri derecesinin olduğundan daha yukarı olmasını, zamanındaki tüm gözde insanların ve eşrafın kendisinin etrafında dolaşmasını, kendisinden ayrılmamalarını, emirlerini tutup inad ve kibirleri yüzünden onun hükmünden çıkamamalarını, kalben ve bedenen onu sevmelerini istiyorsa, bu kişi aynı zamanda makam, mevki, itibar ve kesreti emval yani mal çokluğu talep ediyorsa, bu ismi şerifi on yedi gün boyunca her gün on yedi bin kere, bir rivayete göre ise bin kere okusun. Böyle yaparsa Allahu Teala onun dünyevi ve uhrevi bütün isteklerini yerine getirir. Aynı zamanda kendisine sonsuz şeref ve daimi saadet ihsan edilir. Ama bu kişi ilmi hakiki ve mearifi yakiniye yani Allahu Teala ile alakalı şüphesiz bilgiler hususundaki manevi derecelere ve âli makamlara talip biri ise o zaman da mükemmel manada hakikate ulaşır. Diğer tarikat saliklerinin reisi olur. Tabii ki bütün bunlar takvaya azami derecede riayet sayesinde hasıl olur. Evet arkadaşlar, zikrimizi görüyorsunuz. Ya İlahel Alihat Rafiye Celaluhu Ya İlah zikri. Bu zikrimizi bir rivayete göre her gün on yedi bin kere, kaç gün boyunca? on yedi gün boyunca, diğer bir rivayete göre de on yedi gün boyunca günde bin kere okumamız e, zikrediliyor arkadaşlar. Evet, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.